Bağımlılığın nedenleri dediğimiz zaman biyopsikososyal model dediğimiz model üstünde açıklamak lazım bağımlılığın nedenlerini. Sadece biyolojik bir yaklaşımla değil, sadece sosyal yaklaşım ya da psikolojik yaklaşımla değil, bütüncül değerlendirmek gerekiyor. Öncelikle e, genetik olarak bir yatkınlık çok önemlidir bağımlılıkta. Ailede herhangi bir maddeye daha önceden bağımlı olan bir kişi varsa o kişinin de maddeye bağımlı hale gelmesi ya da bağımlılık gelişmesi çok yüksek olasılık dahilindedir. Bununla birlikte kişinin çocukluğundan itibaren yaşadığı aile ortamı, sosyal çevre, okul hayatı ve bu sosyal çevre içerisindeki başarı durumu da bir kişinin bağımlılığa yatkınlığını belirler. Ve bunların yanında bireysel faktörler de çok önemlidir. Bir bireydeki heyecan eksikliği, yenilik arama davranışının yüksekliği, kaygıya duyarlılık ya da anksiyete duyarlılığı dediğimiz gelişen yeni durumlara ya da tehlikeli durumlardaki belirsizliğe tahammül edememe, geleceğe dair bir umutsuzluk ya da depresif tablo dediğimiz birazcık daha böyle geleceğe dair karamsar düşünceler bir bireyin bağımlılığa yatkın hale gelmesine sebep olur. Bir kişinin bağımlı olduğunu anlaması açıkçası çok kolay değildir. Genellikle çevresindeki kişiler, yakınları, eşi, dostu, ailesi, arkadaşları bir kişinin bağımlı olduğunu anladığı anda bunu karşıdaki bireye söyler ama o kişi bağımlı olduğunu hiçbir zaman kabul etmez o noktada. Eğer gerçekten hayatında bir şeyleri kaybetmeye başlar ve bu bağımlılık sebebiyle bir şeylerin zararını görmeye başlıyorsa ancak o zaman bağımlı olduğunu anlıyor bir kişi. Yoksa ya ben çok alkol tüketiyorum galiba bağımlıyım hiçbir zaman demez böyle bir kişi. Ama alkol kullanımı sebebiyle ya da madde kullanımı sebebiyle hayatında bazı şeyleri kaybetmeye başlıyorsa ve yaşadığı zorluklar sebebiyle de hayatında elde ettiği başarıları düşmeye başlıyorsa kişi ancak o zaman bağımlı olduğunu anlar.